Sevgili 10. sınıflarım, hepinize yeniden merhaba. Bugün 3. temanın 1. bölümüyle ilgili soru çözümü yapacağız. Hatırlıyorsanız orada bir doğal sayının asal çarpanları ve bölenleri arasında nasıl bir ilişki var buna bakmıştık. Hatta dersin sonunda da bir neler öğrendik kutumuz vardı, ona göz atmıştık. İsterseniz gelin yine önce o kutuya göz atalım. Ondan sonra soru çözümümüzü yapalım, hem de hatırlamış oluruz. Bir doğal sayı arkadaşlar asal çarpanların kuvvetleri biçiminde yazdığımda burada ne yapmış oluyordum? Sayıyı asal çarpanlarına ayırmış oluyordum. Tabii ki bu birincisi zaten açık bir şekilde belli ama ben buradan bir şey elde edebiliyordum. Sayının bütün bölenlerini tek tek tane tane yazmaktansa üstlerini birer artırarak çarptığım zaman pozitif bölen sayısını elde etmiş oluyordum. Pozitiflerin her birinin yanına, pozitif bölenlerin yanına negatif getirince, eksi getirince o sayı negatifleşiyordu. O yüzden demiştim ki bir sayının pozitif ve negatif bölenlerinin sayısı da birbirine eşittir. İşte bunları öğrenmiştik arkadaşlar. Tabandaki sayıların asal çarpan olduğunu öğrenmiştik. Şimdi buradaki bu bölümle ilgili bilgilerimizi kullanarak alıştırmaları çözeceğiz. Ama önemli şunu söylemiştim. Demiştim ki formüle bağlı kalmayın. Çünkü bazı sorularda onları tek tek listelemeniz gerekebilir. Bu yüzden siz hem bölenleri yazmayı bilin hem de pratik bir şekilde pozitif bölen sayısı bulmayı bilmeniz de işinize yarayacaktır demiştim. Şimdi birinci sorumla başlıyorum. Bir spor etkinliğine 100 kişi katılıyor. Görevliler katılımcıları her sırada eşit sayıda kişi olacak şekilde dizmek istiyor. Buna göre görevlilerin katılımcıları kaç farklı şekilde sıralayabileceğini ve her sırada kaç kişinin bulunacağını hesaplayınız. Arkadaşlar görevliler katılımcıları kaç farklı şekilde sıralayabilir derseniz tabii ki 100'ün bölenleri kadar sıralayabilir. Çünkü kişi sayısını buraya yazıp bunu böyle uzatıp sıra sayısını da buraya yazarsam, örnek veriyorum, 100 tane kişiyi bir sıraya yerleştirirseniz 100 kişi olacaktır bir sırada. Eğer iki sıraya yerleştirirseniz 50'şer kişi olacaktır sıralarda. 3'e bölemezsiniz, 103'e bölünmüyor. 4'e bölebilirsiniz, 25 bulursunuz. 5'e bölebilirsiniz, 20 bulursunuz. Bu şekilde devam edersiniz, 6, 7, 8, 9'a bölünmeyecektir. 10'a bölersiniz, 10 bulursunuz. Ve burada artık arkadaşlar tekrarın geldiğini gördüğünüz için bir sonraki adresinizde gördüğünüz gibi burada kalan neler olacaktır? Bölenler olacaktır. Yani şunu demeye çalışıyorum. 5 kişi yerleştirirseniz sıraya 20 sıranız olacak. 4 kişiye 25, 2 kişiye 50 sıra. Her kişiyi tek tek koyarsanız da o zaman da 100 tane sıra olacaktır. Bunu söyleyebiliyorum. Ben neden bunu bu kadar uzattım? Çünkü bana şunu sormadı. Kaç farklı şekilde kaç tane sıra olur demedi. Adedini sorsaydı zaten şunu yapardım. Derdim ki 100 sayısı nasıl asal çarpanlarına ayrılır? 4 kere 25'tir ya.
2'nin karesi çarpı 5'in karesi olarak. Asal çarpanların kuvvetleri olarak yazdıktan sonra üstlerini birer artırıp çarpardım. 2 artı 1 çarpı 2 artı 1 yapardım. Yani 3 kere 3'ten 9'u buradan bulabilirdim ama bana dedi ki her sırada kaç kişinin bulunacağını da yaz. Yani bana bunları tek tek yazdırdı. Tek tek yazarak gördüğünüz gibi 9 sonucunu elde ettim. Burada 3 ile 3'ü çarparak da yine 9 sonucunu elde ettim ama benden yazmamı istediği için yazarak da söylemiş oldum. Bu şekilde bir soruydu birinci sorumuz. İkinci soru da biraz daha seçici bir soru. Bir hobi atölyesinde 96 cm uzunluğunda bir kurdelemiz var. Aşağıdaki kurallara göre eşit uzunlukta ve tam sayı uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Yani bir bölme işlemi var. Tam sayılar elde etmem gerekiyor. Pozitif bölen sayısı bulacağım. Buradan bunu anlıyorum. Ama diyor ki parça sayısı en az 3 olacak. Parça uzunluğu, her bir parçanın uzunluğu da en az 4 santim olacak. 2 tane kriterim var. Buna göre kurdelenin ayrılacağı parça sayısının kaç farklı değer alabileceğini bulunuz. Bu A şıkkımız. B şıkkında da arkadaşlar parça uzunluklarının hangi değerleri alabileceğini bulunuz. Yani yine tek tek yazmamız isteniyor. Bunu anlamış bulunuyorum. Arkadaşlar eğer bir yere parça yazarsam, bir yere de uzunluk yazarsam, elimde şu anda uzunluğu 96 santimetre olan gözüküyor değil mi? 96 santimetre olan bir parça var ama sadece bir parça, öyle değil mi? Hatta uzunluğun santimetre olduğunu yazmayalım. Bu şekilde daha sade olsun. Bir parçam var. Parça sayısına eğer sırayla gidelim isterseniz kafamız karışmasın. 2 parça olacaksa uzunluğumuz 48 olur diyebiliriz. 3 parça olacaksa 96'yı 3'e böldün 32 diyebilirsin. 4'e bölünüyor mu? Elbette bölünür. 4 çarpı 24 olur oradan. 5'e bölünmüyor. 6'ya bölünür 16 olur. 7'ye bölünmüyor. 8'e bölünür 12 olur. 9'a bölünmüyor. 10'a bölünmüyor, 11'e bölünmüyor. 12'ye bölünür arkadaşlar. 8 olur. Gördünüz mü? Şimdi artık farklı hali geliyor. Simetri geliyor yani. O yüzden bunları biraz daha küçülterek buraya neyi yazacağım bilirim. 12'ye 8 geldiyse şimdi sırada işte bu var. Size de göstermek istiyorum. Biraz kalın yalnız. Şunu inceltebilirsem daha da rahat gösteririm. İşte burası gelecek arkadaşlar. Yani 16'ya 6 gelmiş olacak. Devamında neresi gelecek? İşte burası gelecek. 24'e 4 gelmiş olacak. Tam tersini yazıyorum yani. Devamında gelecek 3 32, 32'ye 3 olarak yerleştiriyorum. 48'e 2 olarak yerleştiriyorum ve 96'ya 1 olarak yerleştiriyorum. Biraz da küçük yazmak istedim ama Hem düzenli olsun, hem küçük olsun, hem soruyu çözelim. Hepsi bazen bir arada olmuyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın tam buraya kadar yazdıklarımın alt kısımda benzeri geldi. Sadece simetriğini aldım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Kriterlerimizi isterseniz yok edelim. Parça sayısı en az 3 olacaktı. O zaman göndermem gereken parça sayısının 1 ve 2 olduğu durum. Yani burayı siliyorum. Burayı da siliyorum. Buradan başlatacağım parçalarımı. Bunu söylemeye çalışıyorum. Her bir parçanın uzunluğu da en az 4 santim olacaktı. O zaman parçanın 3 santim olması, parçanın 2 santim ve 1 santim uzunlukta olma durumlarını yine silmiş bulunuyorum. Elimde kalanları zaten görmüşsünüzdür. İşte buradaki değerler arkadaşlar. Buradan da neyi elde etmiş oluyorum diye sorarsanız 3, 6, 7 tane durum var diye elde etmiş oluyorum. Bu kadar zahmete girip yazmamın B'de bana faydası olacak. Çünkü parça uzunluklarının hangi değerlerini alabileceğini yazacağız burada. O yüzden ne yapacağız? Geleceğiz burada alabildiğimiz uzunlukları işaretleyeceğiz. İşte burası. Yani yazalım. 4 olacak, 6 olacak, 8 olacak, 12 olacak, 16, 24 ve 32 değerleri olmuş olacak. Parçaların alabildiği uzunluklar da elbette tıpkı parça sayısı gibi 7 tane değer almış olacak. Evet, şimdi arkadaşlar 3. sorumuza geçebiliriz. Bir okul yönetimi kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan 90 metrekare büyüklüğünde dikdörtgen bir spor sahası yapmak istiyormuş. Diyor ki sahanın etrafı güvenlik amacıyla tel örgüyle çevrilecek. Tel örgünün 1 metre uzunluğunun maliyeti de 300 TL'ymiş, önemli. Sahamızın 90 metrekare olduğu da önemli. Buna göre spor sahasının alabileceği boyutların alabileceği farklı değerleri bulunuz. Spor saham arkadaşlar 90 metrekare büyüklüğündeyse ki bunun dikdörtgen bir spor sahası olduğu bana söylenmişti. Nasıl bulacağım boyutlarını tam sayı olarak? Elbette bunlara AB dersem A çarpı B'nin 90 olduğu varsayımıyla benim burada bulacağım şeyler 90'ın bölenleridir. Yani boyutları şöyle yazabilirsiniz. 1 çarpı 90, 2 çarpı 45. Bu arada bu noktada 90 çarpı 1 yazmanıza gerek yok. Çünkü aynı sahayı ifade edecektir. O yüzden bunu yazmasam da olur diyorum. 2 çarpı 45 olur. 3 çarpı 90'ı 3'e böl 30. 4'e bölünür mü? Bölünmez. 5'e böldün 18. 6'ya bölünür 15. Başka 7'ye 8'e bölünmez 90. 9'a bölünür 10. 10'a bölünür 9. Ama dediğim gibi yazmana gerek var mı? Yok. Sonuçta aynı sahayı ifade edecek onlar. Hatta az sonra zaten benim B'de yapacağım şey ne arkadaşlar? Bu arada A şıkkımızın cevabı işte bu.
B'de ne yapacağız? Farklı boyutlardaki sahalar için tel örgü maliyetlerini hesaplayacağız. Okul yönetiminin en az maliyetle çevreleme yapabilmesi için hangi boyutları seçmesi gerektiğini bulacağız. Lütfen bir düşünün. Bu saha sizin olsun. Siz bunu tel örgüyle çevirmek istiyor olun, çevrelemek istiyor olun. Ne yaparsınız? Tabii ki eğer maliyeti en aza indirgemek istiyorsanız çevrenizi en küçük yaparsınız, öyle değil mi? İşte biz de burada bakacağız. Diyeceğiz ki hata alalım, bunları kopyalayalım. Acaba hangisinden en küçük değer gelir? Bunu bulmaya çalışacağız ama bize zaten farklı boyutlardaki sahalar için tel örgü maliyetlerini hesaplayınız dedi. Gelin hesaplayalım. Önce çevreyi hesaplayalım. Birinciden ne geldi? Kenarları topla, 2 ile çarp, çevreyi öyle buluyorsun zaten biliyorsun. 2 çarpı 91. İkinciden ne geldi? 2 çarpı 45 ile 2'yi topladın. 47. Buradan ne geldi? 2 çarpı 33. Buradan ne geldi? 2 çarpı 23 geldi. Buradan 2 çarpı 6 artı 15'ten 21. Buradan da 2 çarpı 19 geldi. Arkadaşlar çarpalım. 182 çarptık. 2 kere 7 14. Buradan 94 geldi. 94 metre tabii ki, değil mi? Bize 90 metrekare denmişti çünkü. Tamam. 2 çarpı 33'ten 66 metre. 2 çarpı 23'ten 46 metre. 2 çarpı 21'den 42 metre. 2 çarpı 19'dan da 38 metre. Aslında hepsini hesaplamasaydım da zaten şunları görmüştüm. Bana en küçük çevre 9 ve 10'dan geliyor. Yani 38 metre olarak geliyor. Ve ben metresine kaç lira ödüyordum hatırlayın. 300 TL. O zaman 38 ile 300 TL'yi çarparak toplam maliyetimi de buradan elde edebilirim. 3 kere 8 24 elde var. 2, 3 kere 3 9, 11.400 TL ödeyeceğim. Tamamına tel örgünün maliyetini en az bir şekilde bulmuş oldum böylece. Üçüncü soruyu da bitirmiş olduk. Dördüncü sorumuza geldik. Bu kez karşımızda bir kutuda üzerinde sayılar yazan 7 kart bulunmaktadır. Kartlardan birinde tüm asal sayıları bölen sayı. Asal sayı ne demek? Kendisine ve 1'e bölünebilen pozitif olarak iki tane böleni olan sayılardı. Ortak dediği için, bütün asalları bölen sayı dediği için hemen bir olduğunu anladım. Devam ediyorum. Sadece birinde yazıyordu. Bir kartı ortaya çıkardım. 4 tanesinde çift ve asal olan sayı varmış arkadaşlar. Hem çift hem asal olan sayı yalnızca hatırlarsanız 2 idi. Başka çift asalımız yoktu. O yüzden anladım ki kartların 4'ünde de 2 sayısı yazıyor. O şekilde belli ettim 4 kere yazarak ben de. Başka 2 tanesinde de en küçük tek asal sayı yazmaktadır. En küçük asal sayı 2 ama en küçük tek dersen o zaman 2'yi alamayıp 3'e gidiyorum bir sonraki adrese. 2 tanesine de 3'ü yazıyorum. Gördüğün gibi şu anda bende de 7 tane kart olmuş oldu.
Tamam. Bu kartlardan herhangi adette kart seçilip üzerlerinde yazan sayılar çarpılarak yeni sayılar oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak en küçük ve en büyük sayıyı bulunuz. Arkadaşlar burada bu arada şunu da belirtmek isterim. Bu sorunun çok benzeri Milli Eğitim'in kitabında var. Ben de o soruyu sizlere anlatabilmek için benzerini yazıp kitabıma koydum. Burada şunu söylemek istiyorum. Hani biz bir sayı aldığımızda, örneğin kaç sayısı olsun? 24 sayısı. 24 sayısının çarpanları vardır ya ve o çarpanların içinden ben neleri seçebilirim en küçük? 1'i seçebilirim. Ayırırım, hiçbir sayıyla çarpmadan seçmiş olurum. Oradaki bütün sayıları 24'ün tüm asal çarpanlarını kuvvetleriyle birlikte çarptığımda 24 2 üzeri 3 çarpı 3'tü. Onu doğru yazalım. Tamamını çarptığımda da neyi elde ederim? 24'ün ta kendisini. İşte bu soru da benzer bir mantık üzerine kurulu. Oluşturulacak en küçük sayı için sadece bir tane kart seçersiniz. Dolayısıyla çarpım yapmanıza gerek kalmaz. Buradan oluşturulacak en küçük sayı 1 olmuş olur. Eğer en büyük sayıyı bulmak istiyorsanız bu sefer de bunların her birini birbiriyle çarpmanız gerekir. Buradan gelecek cevap da 16 çarpı 9 olacaktır. Yani en büyük sayınız da 144 olacaktır. Geçiyorum B'ye. Kaç farklı sayı oluşturulabileceğini bulunuz. Arkadaşlar zaten en küçüğünü oluşturmayı bildik. En büyüğünü oluşturmayı da bildik. İstersek alırız bu sayıyı. Şundan da kurtulalım. Alırız bu sayıyı, nasıl yazarız? Asal çarpanların çarpım biçiminde. Yani 144 sayısı ya oradaki. Onu 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 olarak yazarız. Ve burada bize kaç farklı sayı dediği için ben burada 144'ün bölenlerini yazarım direkt. Hiç tek tek listelemem. Üstlerini birer artırıp pozitif bölen sayısı yaparım. Yani demek istediğim o. Üstlerini birer artırıp çarpacağım. Yapmam gereken tek şey bu. Gerçekten de arkadaşlar 5 kere 3'ten 15 tane bölen elde edersiniz burada bu kartları çarparak. İsterseniz şöyle de yazabilirsiniz. 144 gelir, 2'ye böldüm 72 gelir, 3'e böldüm şu gelir diye yazabilirsiniz tek tek ama gerek yok. Burada bize adet soruldu ve pozitif bölen sayı eşitliğini kullanmanın, o formülünü kullanmanın tam zaman dedik, yapıştırdık. Oluşturacak sayılardan en büyüğünün yani 144'ün diğer sayılarla 72 ile 48 ile diğer sayılarla ilişkisini bunu ortaya koyalım. 144 arkadaşlar aslında sayının kendisidir ve aynı zamanda nedir? En büyük bölenidir. Bir sayının en büyük böleni kendisidir yorumunu yapabilirim buradan. İkincisi şöyle bir yorum da yapabilirim. Yan taraftaki diğer bölenler nelerdir biliyor musunuz? Onlar da 144'ün Kendisi hariç pozitif bölenleridir. Bunu söylemekte de fayda var. Bu arada hazır yorum demişken ben şurada bir yorum yapmayı unuttum arkadaşlar. Onu da size göstermek istiyorum. Hani demiştik ya 2 çarpı 19'dan en küçük değer geliyor. Şunu gördünüz mü orada? Sayılar birbirine uzakken toplamları büyük geliyor ama sayılar birbirine yaklaştığında çarpımlarını bildiğim sayıları birbirine en yakın seçtiğim zaman toplamları az geliyor. Bu bilginin de aklınızda bulunmasını isterim. Hemen şuraya bir parantez açmış olalım. Diyelim ki bana A çarpı B değeri verildi. A çarpı B'nin kaç olduğu söylensin mesela. 42 olduğu söylensin, tamam mı? Arkadaşlar ben burada A artı B'nin en küçük değerini bulmak istiyorsam eğer gidip de 1 ile 42 vererek o toplamın değerini arttırmam. Sayıları birbirine yakın seçerim. Yakın seçtiğim için de A artı B'yi 7 ile 6 olarak, yani öyle iki çarpan seçtim ki gördünüz mü? Birbirine çok yaklaştırdım. Bu sefer A artı B toplamımda ne olmuş oldu? En küçük olmuş oldu. Burada böyle bir taktik vardı yani. Belirtmiş olalım. Zaten apaçık bir şekilde gözüküyor ama yine de dikkat çekebilme adına geri dönmüş oldum. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır. 4'ten 3'e atlayarak, ama zaten 4'ü de bitirmiştik. O yüzden arkadaşlar 5. sorumuza, yani son sorumuza devam ediyoruz. Bir okulun matematik kulübünde düzenlenen bilgi yarışmasında yarışmacılar iki gruba ayrılır. Birinci gruba pozitif bölen sayısı 2 olan en küçük 3 basamaklı doğal sayı nedir soruluyormuş. İkinci gruba ise pozitif bölen sayısı 3 olan 300 ile 400 arasındaki doğal sayı nedir sorusu yöneltilir. Birinci grup soruya doğru cevap verirken ikinci grup 324 cevabını vererek soruyu yanlış cevaplamıştır. Birinci gruba sorulan soru arkadaşlar şu şekildeydi. İkinci gruba sorulan soru şu şekildeydi. Şimdi değerlendirelim. Birinci grup nasıl doğru cevapladı bu soruyu? Söylüyorum size. Bir sayının pozitif bölen sayısının 2 olması ne demek? Bunu düşünmeniz gerekiyor aslında. Eğer önceki dersleri izlediyseniz bir asal sayı yazmıştık. Mesela demiştik ki 37. 37 asal çarpanlar biçiminde nasıl yazılır? 37 üzeri 1 olarak. Peki bunun pozitif bölen sayısını o üstlerini birer arttırıp çarpma yoluyla nasıl bulursunuz? 1 artı 1 yazarsınız sadece. Yani 2 tanedir, çarpacak bir şeyiniz yoktur veya 1 ile çarpıyormuş gibi düşünebilirsiniz demiştik. İşte burada da arkadaşlar tam olarak bahsedilen şey burada 3 basamaklı en küçük asal sayı soruluyor size. O yüzden fazla düşünmenize, yorumlamanıza gerek yok. 100'den sonra gelen sayı 101 asal sayıdır. Birinci grupta bu soruyu doğru cevaplamış. O yüzden tebrik ediyoruz.
Devam ediyoruz. İkinci gruba ne yapıldı biliyor musunuz? Onlara da pozitif bölen sayısı 3 olan, bak şimdi 3'ün gelebilmesi için de ne yapman gerekiyor yine senin? Üstleri birer arttırıp çarpman gerekiyor ya. O zaman bu da sadece tek bir asaldan oluşuyor. Ne demeye çalışıyorum? 5'in karesini düşün mesela. Bunun benzerini de geçen dersimizde yapmıştık. Hatta sanırım 7'nin karesini yapmıştık orada. Ne demiştik? 7'nin karesinin 3 tane böleni var sadece. 49 var, 7 var, bir de 1 var. Buradan eğer sen formülle göstermek istersen 2 artı 1'den 3 dersin. Yani bu arkadaşların ne yapması gerekiyordu? Ben sana söyleyeyim. 300 ile 400 arasında bir asal sayının, yazalım hatta onu, bir asal sayının karesini söylemeleri gerekiyordu ki o kareyi bir arttırdılar. 3 tane bölen buradan çıkar dediler gibi bir durum oluşsun. Ama bu arkadaşlar gitmiş ne yapmış? İkinci grup 324 cevabını vermiş. Size söyleyeyim. 324. İsterseniz çarpanları ayırın görün. 324'ü sırayla bölün. 2'ye bölün, 3'e bölün görün. Ama ben burada hızlı bir şekilde söylemek istiyorum. 324 arkadaşlar 18 çarpı 18'dir. Yani 18'in karesidir. Siz burada asla ve asla gidip 18'in karesi olarak yazıp 324'ü. Tamam bunun üstünde 2 var. O zaman 2'yi 1 arttırdım. 3 tane pozitif böleni var diyemezsiniz. Neden diye sorsam bence bana cevap verebilirsiniz. Çünkü 18 asal bir sayı değil. 18 yerine 17 olsaydı kabulümdü. Ama 18 zaten arkadaşlar gelin buraya 9 çarpı 2'dir. 9 nedir? 3'ün karesidir. Yani bu 18'in karesi demek 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi demektir. O da bakın devam ettiriyorum sizin için. Bunu siliyorum. Kare her ikisine de dağılacak. 3 üzeri 4 kuvvetin kuvveti çarpılıyor ya, geçen yıldan hatırla, çarpı 2 üzeri 2 olacak. İşte buradan bulursun pozitif bölen. O zaman hata yapmamış olursun. Ki bunu bilseydi zaten ikinci grup buradan 5 kere 3'ten 15 tane pozitif bölen geleceğini bilirdi arkadaşlar. Ve derdi ki ben burada hata yaptım, 18 aldım, 18 asal değil. Benim işimi görecek olan 17'nin karesi olabilir ama dikkat edin yeter ki 300 ile 400'ün arasına girsin. Söylüyorum size 17'nin karesi dediğiniz sayı 289. 19'un karesine bakacaksınız o zaman. Çünkü 18 olmuyor. 19 asal. 9 kere 9 81, elde var 8. 9 kere 1 9, 171 geldi buradan. 19 geldi buradan. 361. Muhteşem bir sayı. Çünkü 300 ile 400 arasına giriyor. Aynı zamanda da bir asal sayının karesi oluyor. 17'nin karesi bize uymadı. Onun üstüne çizdik ama 19'un karesi 361 sayısı, yani ikinci grubun vermesi gereken doğru cevaptı. Hatayı nerede yaptıklarını söyledik.
Doğru cevabı belirttik. Böylelikle 5. sorumuzu bitirdik. Hatta bir sonraki dersimizin başlığını bile gördük. En büyük ortak bölen, en küçük ortak katı işleyeceğiz bir sonraki dersimizde arkadaşlar. Umarım bu ders sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste daha da kafamızı karıştıran sorularla devam edeceğiz. Merak etmeyin, EBOB EKOK'ta eğer sıkıntılar yaşıyorsanız gerçekten ortaokul zamanlarınızda bazı şeyleri ezberlediğiniz için olabilir. Ama dersimizde nedenleriyle öğrenmeye devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar derslerimden faydalanıyorsanız kanalıma abone olarak bana destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Eğer tabii ki anlamadığınız yer varsa da çekinmeden sorabileceğinizi biliyorsunuz. O zaman EBOB ve ekok dersinde görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.